Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün kısa bir video, duyuru videosu çekiyorum. Bugün belki birkaç kanalda daha görmüşsünüzdür. Cuma akşamı bütün Metin2 YouTuber'ları toplanıp bir söyleşi, sohbet yapacağız. Benim kanalımdan canlı, YouTube'da benim kanalımdan canlı olarak verilecek. Twitch'te de Lakaluka kanalından, yani Hasan'ın kanalından canlı olarak verilecek. İstediğiniz şeyde izleyebilirsiniz. Twitch veya YouTube kanalından bunları izleyebilirsiniz. Burada değineceğimiz konular var. Önce bize destek veren, bizimle beraber olacak kanallar var. Salvador, Eugene, Lagaluga, Azanol Blizzard, Kalitesiz Kanal, Burak Tüleyli, Dokunmacı Abi, Savage, Emre Bayar. Tabi burada daha bahsedemediğimiz arkadaşlar var. Dün akşam bir toplantı yaptık YouTuber'lar olarak. Burada o anlık katılan arkadaşlar da daha bu kişilere katılacak kişiler olur büyük bir ihtimalle. Daha çok azınlık bir kısım burası. Şimdi isimlerini veremiyoruz ama inşallah onlar da aramızda olurlar. Burada neler konuşulacak arkadaşlar? Yeni başlayan oyuncuların biliyorsunuz eskiden Bakra'da taş keserdik, şu bu olurdu, bir şekilde gelişirdik ama artık bütün her yer metin dolu. Bakra'da ne metinler ne de artı 4 taşlar, hiçbirisi para etmiyor. O yüzden onlara değineceğiz. Yeni başlayan oyunculara ne gibi yenilikler getirilebilir, ne gibi önerilerde bulunabiliriz. Onlar var. Simyalar kayboldu. Bilmiyorum, bugün Anadolu'da iade edilecekti sözde. Edildi mi edilmedi mi bilmiyorum. Anadolu'da oynamadığım için bir bilgim yok arkadaşlar. Bu metin simyaların gelişimi oyunu ne kadar etkiledi? Daha başka neler yapılabilirdi? Onlar var. Ya bu PvP'ye geçenlerle ilgili YouTuber arkadaşlar var. Onlar hakkında konuşulacak. Metin 2'deki bug'lar. Ben şöyle bir liste yapmış arkadaşlar. Metin 2 takımıyla Almanya arasında bu ara benim tahminimce bazı sorunlar var. Çünkü yani yapılan açıklamalarla oyuna gelen yenilikler arasında çok absürt farklılıklar oluyor. Bir dedikleri diğer dediklerini tutmuyor. Bunu değineceğiz. Bakalım neler çıkacak ortaya. Bizim için dün akşam şöyle bir konuşma daha oldu. Yani ufak şeyler vereyim. Oyun dışı ticaret, oyun içi ticaret, bunlara değineceğiz. YouTube sponsorlukları, işte neler var neler geç bilmiyorum. Benim sponsorluklarla bugüne kadar hiçbir alakam olmadı. PvP ile de alakam olmadı. Bunlar beni pek bağlayan konular değil ama yine de bunlara değineceğiz. Neler var neler yok bakacağız arkadaşlar.
Sizleri de aramızda görmek ve destek olmanızı bekliyoruz. O gün saat 10'da Cuma günü, ayın 1 Mart Cuma günü saat 10'da canlı yayınlarımız başlayacaktır. Tekrarlıyorum, YouTube'da Hasan Akdağ kanalında, Twitch'te de Lakaluka kanalında sizleri aramızda görmekten mutlu oluruz. Şimdilik hayırlı akşamlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.